Bilal, beni görmeden mi gidecektin? Kendine çok iyi bak.
<laughs> Sen de kendine çok iyi bak Şazi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok daha önce tanışmış olsaydık seninle mutlaka evlenirdim. Bu doğru.
Sen neler söylüyorsun Şaziye?
Ama biliyorsun, ben evli bir kadınım Bilal. Ve kocamı gerçekten çok seviyorum. Ama senin de çok iyi biri olduğunu biliyorum. Ve Allah'ın izniyle benden çok daha iyisini bulacaksın.
Vedalaşma zamanı geldi Şazi. Kendine çok iyi bak.
Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol.
Yolunuz açık olsun Zarina. Kendinize çok iyi bakın. Onsuz bir hayat o kadar zor ki. Onu her gün özlüyorum. Ama artık Osman Bey yok. O bizi bırakıp gitti. Biz de onu saygıyla ve sevgiyle anacağız. Sizden tek ricam budur. Onu sevgiyle hatırlayın. Dualarınızdan eksik etmeyin.
Suraya Hanım, hakkınızda birbirinden güzel şeyler duymuştum. Ama burada sizinle yaşamak bana gösterdi ki siz mükemmel bir kadınsınız gerçekten ve altın gibi bir kalbiniz var.
Zarina artık hatalarının farkında. Bundan sonra çok mutlu olun. Hiç ayrılmayın, olur mu?
Bundan emin olabilirsiniz Suraya Hanım.
Her zaman sana gıpta ettim. Hakkım olanları hiçbir zaman alamadığıma, haksızlığa uğradığıma inandım hep. Sen her şeye sahiptin. Benimse hiçbir şeyim yoktu. Senin hep çok kısmetli olduğunu, benim de kadersiz olduğumu düşündüm. Ama şimdi anlıyorum ki böyle düşünmekle büyük bir hata etmişim.
Gitsek iyi olur, uçağı kaçıracağız. Müsaadenizle.
İyi yolculuklar.
Sağ olun. Gidelim artık. Allah'a emanet olun.
Biliyor musun prensesim? Kendimde olmadığım zamanlar bile sen hep kalbimdeydin.
Karşımdaki adam sana çok benziyordu. Senin kopyandı sanki. Zeyn olduğunu iddia ediyordu. Ama kalbim onu kabul etmeyi reddetti. Senin Zeyn'in değil dedi.
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। तुमसे इब्तिदा तुम ही इंतहा, होगी दास्तां हसीं।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
मन को बहलाए बहकाए कोई ख्वाहिश खाम खा, पलकों पे आए सपनों की क्यों बारिश खाम खा।
जहाँ कोई रंजिश ना हो, जहाँ की बंदिश ना हो, होगा इश्क वो। ना हो कोई उम्मीदें, कोई भी शर्तें ना हो, होगा इश्क वो।
Anne! Baba! Nine! Anne! Baba! Anne! Baba! Anne! Anne! Baba! Nine!
Yine ne var Ziyat?
Nine, nine!
Ziyat, ne oldu?
Nine, benimle gelmen lazım.
Nereye Ziyat?
Benimle gel. Saklanmamız lazım. Hadi. Çabuk. Hadi nine.
Ama Ziyat.
Acele etmek zorundasın.
Ziyat, sorun ne hayatım? Söylesene.
Nine, sen bir dahisin. Tam da senin söylediğin gibi. Düşman saldırıya geçti. En büyük düşmanım buraya geliyor.
Anladım. Kaşiş geliyor öyle mi?
Evet, onu terasta gördüm.
Bugün ikinizin çok iyi arkadaş olmasını sağlayacağım. Çok özel yemekler pişirdim. Paylaşmayı unutma, olur mu? Ve sonra ne olacak biliyor musun? Dost olacaksınız. <laughs>
Dostluk, paylaşmak. Ey! Ziyad ve Kaşis asla dost olamaz. Babamın evi burası. Asla. Anne! Bu evde ne işin var senin? Burası kimin evi biliyor musun sen? Benim. Babamın evi burası. Ziyad, Zeyn, Abdullah'ın evi. Anladın mı dayısının yeğeni?
Burası dayımın evi.
Güzelim benim. Muah.
O senin dayın değil. Benim babam. Senin de halanın kocası. Anladın mı?
Bu kafa karışıklığının tek nedeni Ayat. Kaşiş'e Zeyn'in abiyi, Alya'nın da yengesi olduğunu söyledi. Kaşiş de o yüzden Zeyn'i dayısı sanıyor.
Ne var ki bunda? Ben onun dayısıyım.
Yemin et.
Yemin ederim. Sen ne dersin prensesim? Buna bir itirazın yoktur herhalde. Öyle değil mi?
Ayat seni abisi, beni de yengesi olarak görüyorsa buna nasıl itirazım olabilir ki?
Duydun mu şapşal? O benim dayım.
Sen kime şapşal diyorsun?
Sana.
Baba, bir şey söylesene.
Ne diyebilirim ki? O benim yeğenim.
Tamam, o zaman ben dersini veririm. Dur, kaçmakla elimden kurtulamazsın.
Anne, Zeyn yine saçıma sakız yapıştırdı.
Tamam, gel bakalım.
<laughs> Canıma değsin. Bundan sonra bunu unutma. Ben ne zaman saçımı kestirsem senin de pantolonun düşecek.
Evet mi, hayır mı?
Evet.
Zeyn Osman Abdullah. Alya Gulam Haydar'la evlenmen uygun görülmüştür. Bu nikahı kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Ediyorum.
तुमसे इब्तिदा तुम ही इंतहा होता है दिल को यकीन।
तेरा सुकून या जुनून तेरा,
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया। Beintehaa
Senin tek istediğin bu ailenin mutlu olmasıydı Osman Bey.